Evet, şimdi önce İran tarafından e, bakalım. Ambargoların kalkmasının ardından dünya ekonomisinde herkesin gözü İran'da. Bütün ülkeler ve şirketler acaba İran'dan biz ne pay alabiliriz buna e, bak bakıyorlar. Türk firmaları da İran'da hem mal satma hem yatırım ortamını inceleme hem de işbirlikleri yapabilir miyiz? Nasıl işbirlikleri yapabiliriz? Bunun peşindeler. Taşıt araçları yan sanayicilerine İran'dan davet geldi. TAYSAD yönetimi Şubat ayında, Şubat sonunda İran'da yapılacak otomotiv konferansında Türkiye'yi tanıtacak.
Taşıt araçları yan sanayicileri İran yolcusu.
yirmi dokuzunda biliyorsunuz orada İran otomotiv endüstrisinin düzenlemiş olduğu uluslararası otomotiv konferansı var. Bu konferansa TAYSAD olarak biz de davetliyiz.
Ambargoların kalkmasıyla bütün dünyanın gözlerini çevirdiği İran pazarı enerjinin yanı sıra iki milyon adetlik araç pazarıyla da otomotiv sektörünün göz hapsinde.
Pazar satışlarına baktığımızda bir milyon adetlik bir pazarımız var. Yani iç pazarda bir milyon adet satıyoruz. İran'da iki milyon adet satıldığıyla ilgili bize gelen bilgiler.
yirmi dokuz Şubat bir Mart arasında İran'da yapılacak otomotiv konferansında Türkiye'nin sunumunu Taşıt Araçları Yan Sanayicileri Derneği Başkanı Mehmet Dudaroğlu yapacak.
Tamamıyla İran'da iş yapan yabancı firmalara açılmış bir fuar. Bunun yanı sıra TAYSAD'a da özel olarak fuarda bir yer verildi. Bizim de standımız olacak. Bizim misyonumuz Türkiye'yi tanıtmak, otomotiv sektörünü tanıtmak, üyelerimizle İran'daki potansiyel firmaların karşılaşmasını, onların tanışmalarını sağlamak ve işbirliği imkanlarını sağlayabilmek. Görüşmelerimiz bürokrasi tarafıyla da gerçekleşecektir.
İran'a üç nokta altı milyar dolarlık ihracat yapan Türkiye'nin İran'dan ithalatı ise altı milyar dolar seviyesinde. Otomotiv yan sanayi ticaretinde ise tablo Türkiye'nin lehine. İran'a iki yüz on sekiz nokta yedi milyon dolarlık yan sanayi ürünü satan Türkiye'nin İran'dan ithalatı ise on dört milyon dolar. TAYSAD Başkanı Mehmet Dudaroğlu potansiyelin çok daha büyük olduğuna işaret ediyor.
Şimdi otomotiv sektörü Türkiye'de İran'la karşılaştırdığımızda teknoloji alanında, yatırımlar alanında çok gelişti. Tedarik sanayimiz çok gelişti ve dünyaya entegre olma konusunda biz çok ciddi yollar kat ettik.
Evet, e, bu önemli bir konu. Otomotiv yan sanayi e, gerçekten İran'la bir şeyler yapabilir. İran'da otomotiv yan sanayicilerimiz, taşıt araçları yan sanayicilerimiz İran'da e, en şanslı sektörlerden biri. Bunu e, hemen söylememiz e,